Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yapıp destekleyen arkadaşlarıma da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlarım. Bakın uzun yolda biri var arkadaşlar. Bu uzun zamandır oralarda olabilir, yurt dışında olabilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani karşılıklı oturup konuşmayı özlediğiniz çıkmış arkadaşlar. Ailenizden çocuğunuz olabilir, bir kardeşiniz olur. Bakın uzun yolda bir yere, başka yere işle çalışmaya mı gitti arkadaşlar? Bakın görüyor musunuz? Yani aklı fikri hala böyle karşılıklı konuşmayı özlem duyan ailenizden birileri olarak çıkmış. Bakalım kahve fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Bakın şurada da kabarık gömlekli biri çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kabarık gömlekli, bu gelinlik de olabilir. Bakın yanındaki de ince bir jilet gibi. Yanındaki de damat olabilir arkadaşlar. Damatlık gelinlik. Çünkü görüyor musunuz şurada 3 kişi var. Yani 3 kişi duruyor. Bakın 3 kişili böyle organizasyon, yani şunları yapalım, şunları edelim. Bakın şurada da masa var arkadaşlar. Masa düzenleyebilirsiniz. Belki burası bakın evleniyor iki çift. Bunlara destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burası iş yeri gibi. İş yerinde biraz bu aralar böyle sıkıntı gibi bir şeyler yaşadığınız çıkmış olaylar var. Canlarım bakın. <clears throat> Yani bu bunu yapsın, bu onu yapsın diye derken de bakın 4 tane insan aynı yerde çalıştığınız çıkmış. Ama ki o yapsın, şu yapsın diye yükün ağırlığı size geliyor arkadaşlar. Bakın masanızın üzeri dolu olarak çıkmış. Canlarım işinizi çok seviyorsunuz. Bakın kendimden çok işimi çok seviyorum. Görüyor musunuz bayı? Arkadaşlar bakın şurada da diz çökmüş erkek var. Bakın elini arkasına koymuş, bir şeyleri sizden gizliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada bir kala çiçeğiniz var. Yani maddi durumu iyi değildir. Belki bir şeyler sizden gizliyor. Bakın siz de şuradasınız. Arkadaşlar belki sizi kırdı. Görüyor musunuz? Diz çökmüş, elini arkaya saklıyor. Sizden bir şeyler saklıyor arkadaşlar. Ama şurada da kala çiçeği çıkmış. Yani sizden sakladığı şey kötü bir şey olamaz. Görüyor musunuz? Geçmişini saklıyor olabilir. Geçmişinden bir olayları saklıyor. Bakın geçmişte kalbi kırıktı. Sizinle bir sürü uğraştığı çıkmış. Sizinle bu erkek olur, kadın olur. Bir sürü bakın güvene girene kadar çok çabalamışsınız. Burada horozunuz var arkadaşlar. Bakın.
Çok güzel horozunuz var bakın. Horozun yanında da çaba var arkadaşlar. O kadar çabalıyorsunuz ki bakın şuradasınız. Eliniz ayağınız iki tarafta. Ya koşturmacalı bir iş haliniz var. Bakın akşam eve geliyorsunuz. Anneniz mi var arkadaşlar? Bakın karşılıklı konuşuyorsunuz ama oturduğu yerinizde uyuyorsunuz arkadaşlarım. Bakın böylesine bakınca da görüyor musunuz? Böyle bakın. R harfi gibi bir harf var. Bakın R harfinden bir haberiniz var. Ne? Hep de bu aralar R harfi çıkıyor arkadaşlar. Bakın ailenizde, aile üyelerinizden birinde yani abiniz olur, kardeşiniz olur. Sizden destek isteyebilir. Bakın lider gibisiniz arkadaşlar. Niye elinize atsanız maşallah beceriyorsunuz. Bakın diyebilirsiniz yani benim görünüşümden lider şeyim yoktur ama çok vicdanlı, çok merhametlisiniz bakın. Belki aile birlerden biri bakın çalışmıyor, abiniz olabilir. Bunu ailesine de yardımcı ediyorsunuz. Belki ablanız olabilir, görüyor musunuz? Destekte bulunuyorsunuz çıkmış. Bakın şurada karıncalar var arkadaşlar. Karınca çok emek veren bir hayvandır. Haşerattır yani, çok emek verir arkadaşlar. Hareketlisiniz. Yani ne diyeyim arkadaşlar, tamam diyorsunuz. Bakın sizi kıranlar affettim diyorsunuz ama ki içinizden hiç de affetmiş gibi değilsiniz. Yengeç burcu musunuz? Yani eskiden yaşadıklarınızı unutamıyorsunuz arkadaşlar. Yani unutacağım diyorsunuz, unutamıyorsunuz. Şurada da bir arkadaşınız var. Bakın geçmişten aynı sofrada bakın aynı şeyde beraber yürüdünüz, durdunuz ama bu kadın da bakın kadın olur, erkek olur. Sizin ikili ilişkilerinize zarar verdiği çıkmış. Bunu öğrenince araya mesafe koyduğunuz çıkmış arkadaşlar. Bu araya mesafe koyduğunuz bayan bakın evli olarak çıkmış arkadaşlar. Evli bakın. Siz sırtınızı dönmüşsünüz. Araya mesafe koymuşsunuz. Bakın kendi ailesinde de zor durumlar yaşadığı çıkmış. Bakın bu bayandan bir haber alabilirsiniz arkadaşlarım. Bir haberiniz var bundan. Ya hamilelik haberi olabilir arkadaşlar. Bakın şurada bebek gibi, belki bebek haberi olur. Belki sizden özür dileyebilir. Aradan bakın bir seneden fazla zaman geçmiş olabilir. Görüyor musunuz? İki rakam var. 2 senede olabilir arkadaşlar. Bebek haberleriyle gelebilir. Kapınızı çalıyor bakın. Önce kocası, arkasından karısı girdiği gözüküyor. Bakın burası da sizin eviniz, görüyor musunuz? Kapıyı açıyorsunuz. Yani dışarı koyacağınızı zannetmiyorum. Çünkü bakın siz yürüyorsunuz. Arkadan bunlar yürüyor bakın. Sizin de önünüzde çoluğu çocuğunuz olarak çıkmış ama belki yalnız yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Cam pencereler böyle. Sıkıldığınız zaman kendinizi dışarı atmak istiyorsunuz ama evin içine hapsolmuş gibi hissediyorsunuz. Camdan bakarak oturuyorsunuz ama karşı tarafta da sizde camdan size bakanlar var arkadaşlar.
Bakın şöylesine bakınca bakın şurada süpürge çıkmış arkadaşlar. Yani eskiden süpürgelerimiz olur ya bakın. Böyle süpürge şurada V harfi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Süpürge üstünde V harfi var. İsminde, soy isminde V harfi olan. Böyle bakınca da bakın D harfi gibi de var böylesine. Böyle bir insan hayatınızdan tamamen çıkarabilirsiniz. Bakın ikilemdesiniz. Belki bu insan iki kişiyi idare etmeye çalıştı. Bakın ikili ilişkilerde görüyor musunuz? Üç kişi şurada. <clears throat> Yani bu insan size üç maymuna oynayan biri olabilir. Bakın hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çıkarırken düşünürsünüz. Bakın şuradasınız, elinizde çocuğunuz da var arkadaşlar. Hani süpüreceksiniz hayatınıza gereksiz her şeyi çıkarabilirsiniz. Diyorsunuz ki benim hayatımda bir tek insanlara değil fazla eşyalara da yeri yok. Bakın. Görüyor musunuz? Toparlanma var. Şurada balıklarınız var arkadaşlar. 3 tane balığınız var bakın. Şurada da bakın R harfi yine çıkmış arkadaşlar. Yani istemiyorsunuz. Aile büyüklerden birileri var arkadaşlar. Böyle çocuk gibi sürekli küsüyor bakın. Boynu bükük. Her şeyi yapıyoruz yani gönlünü alamıyoruz. Bakın adam burada yani. Erkek olur kadın olur bu sürekli oturuyor. Bakın 3 tane 4 tane evlatsınız. Boynunuz bükük yani gönlünü almaya çalışıyorsunuz. Hiçbir şey beğenmeyen biri olarak çıkmış. Yani belki memnun etemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir şeyler almaya çalışıyorsunuz, gönlünü almaya çalışıyorsunuz. 2 dakika sonra belki hasta olabilir arkadaşlar buradaki insan. Unutuyor da olabilir canlarım. Şuradaki görüyor musunuz? Uçak yolculuk, uçak çıkmış arkadaşlar. Uçak yolculuk ama 8 rakamı var. 8 ay sonra olabilir. Oturuyorsunuz, düşünüyorsunuz, oylara dalıyorsunuz. Bakın bir yere gitmeye çalışıyorsunuz. Arkanızda 3 tane bebek var. Yani bebekler de düşünüyor olabilirsiniz. Belki 3 tane kardeşiniz var arkadaşlar. Uzun bir yolculuk yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın şurada bayraklı yerden beklediğiniz bir şey var evrak olarak. Belki vize olabilir arkadaşlar. Bu çıkarsa belki bu uzun yolculuğu yapacağım diyorsunuz. Ama bu da 11. aya doğru çıkıyor. 2 tane bir çıkmış bakın şurada 11. ayda bu vize işleminiz olabilir. Canlarım bakın. Dua ediyorum ben ya. Ettiğim dualar hiç kabul olmuyor. Ya her gün olmasa bakın bir gün dua ettiniz çıkmış. Ama arkadaşlar burası bakın cami olabilir. İnsanlar dolu. Görüyor musunuz? Yani her zaman olmasa da bir zaman bakın hoca şurada bakın. Böyle dua ettiği yerde herkes kalkıp gidiyor. Yine dua ediyorsunuz arkadaşlar. Uzun uzun dua ettiğiniz çıkmış arkadaşlarım.
Bakın şurada bir ağacınız var arkadaşlar. Ağaç var bakın. Görüyor musunuz? Ağaç ne güzel köklenmiş. Bakın iki parça haline bölünmüş arkadaşlar. Bir mirasınız var, malınız var. İkiye böleceksiniz. Belki sizin aileniz, belki de kardeşinizin ailesi var. İki kişi yani. İki kişi mi böleceksiniz? Belki dört de olabilir. Çünkü bu ağaçın dört dört şeysi var arkadaşlar. Dallar var. Şurada da çeşme var arkadaşlar. Şu yani bir mal mülk böleceğim derken gözyaşı dökebilirsiniz. Çeşme var arkadaşlar. Şurada da baykuşunuz var. Baykuş yani. O kuşları ben kötü yorum yapmayayım arkadaşlar ama dikkat edin. Bakın siz buradasınız. Tam karşınızda iki tane düşmanınız var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani siz buradasınız. Yani sürekli sizi takip eden, sürekli sizi izleyen. Arkadaşlarım yani geçmişte hayatınızda olan bir insan hayatına başka birini almış olabilir. Bakın mutlu mu mutsuz bu insandan bir dönüş var arkadaşlar. 5 hafta içinde 5 rakamınız var şurada. Küçücük 5 sizde mi görüyor musunuz? 5 hafta içinde bu insandan dönüşü olabilir arkadaşlar. Yani siz şans verip vermemek size kalmış canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Bakın kapıdan gelen incecik biri var arkadaşlar. Bu gelin olabilir. Beyazlıklarda gelmiş. Gelin olabilir. Sünnet düğünü olur. Böyle parlak bir şeylere katılabilirsiniz. Çünkü yemekler var. Yemek dağıtım bir şeyler var arkadaşlar. Bakın şurada. Herkes oturmuş böyle nereden köşe bulursa oraya oturup yemek yiyorlar arkadaşlar. Şu yukarıda bakınca. Ay. Bakın burada U harfi var arkadaşlar. Böyle bakınca A harfi var. Bakın Arap dilindeki A harfi, böyle bakınca U harfiniz var. Böyle bakınca da L harfi var arkadaşlar. U, L, A harflerinden bir haberleriniz var. Bakın iki tane göz var arkadaşlar. Sürekli gözü sizin üzerinizde. Burada iki, şurada da iki bakın. Bunlar aynı yerde çalışan arkadaşlarınız olabilir arkadaşlar. Arkadaşlarımızı, dostumuzu iyi seçelim. Her zaman bunu diyorum size. Zarar görmemek için. Bakın ailede bir sıkıntınız olabilir arkadaşlar. Ama bu sıkıntını da siz çözüyorsunuz bakın. Herkesin ağzından her türlü söz çıkar. En sonunda söyleyen siz oluyorsunuz. Hem de en kararlı sözü söylüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir bayan var. Bakın görüyor musunuz? Yani arkasında böyle bir sürü sıkıntısı var. Sizin kapınıza eğilerek geliyor arkadaşlar. Belki Ablanız olur, kardeşiniz olur. Bakın bir sıkıntısı var, sizden yardım isteyerek gelebilir arkadaşlar. Bakın uzun yolunuz var. Bu deniz aşırı yolculuk. Bakın iki tane kayık var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Belki bu yolculuğu siz yapabilirsiniz. Bakın destekleyebilirsiniz. Gelen giden görüyor musunuz? Ailenize uzun yollardan bir misafir gelebilir. Onlara eşlik edebilirsiniz. Bakın böyle bakınca da arkadaşlar cemaat gibi duruyorsunuz. Arkanızda da bir sürü insan var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuradaki insan da duruyor. Belki böyle bir etkinliğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Yetili vaxtlarda güzel haberiniz var. İki tane yetti çıkmış canlarım bakın. Tam yetti, iki tane yetti. Yetili vaxtlarda çok güzel haberleriniz var. Geri dönüşü olmayan kalbi kırık dediğiniz bakın zedelenmiş kalp var burada, görüyor musunuz? Zedelenmiş kalpten böyle bir haberiniz var bakın. Şöyle bir uçarak bir geliyor bu haber, çok mutlu olacaksınız. Kafanızda soru işaretler var arkadaşlar. Bu soru işaretleri yapan da kadınsınız. Bakın saçınız omuzlarınızdan görüyor musunuz? Böyle oturuyorsunuz düşünceli haliniz ama karşı taraf da şaşkınlıkla izliyor sizi. Diyebilir eskiden böyle değildi, neden böyle oldu, görüyor musunuz? Karşı taraf da çok şaşkın arkadaşlar. Bakın birilerinden mi kıskanıyorsunuz? Bu erkeğe kıskandığınız çıkmış ama halbuki erkekte böyle bir durum yok canlarım. Öpüyorum. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.